Merhaba, birazdan diyeceklerime iyi kulak verin. En heyecanlı videoları kahkahalarla, keyifle, korkuyla ve heyecanla izlemeye hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Multiplayer Survival serimizin 13. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 13 bölüm. Yani 13 bölümdür çekiyoruz.
Daha yeni 13 bölümde daha yeni patates buluyoruz.
Evet, patates bulduk yani. Az önce şurada Furkan şurada az önce zombi öldürüyordu. Videonun sonunu izlerseniz önceki bölümün. Zombi öldürüyor. O zombiden patates çıktı. Bravo, büyük bir başarı. Bir tane patatesimiz var arkadaşlar. Bunu çoğaltacağız, büyüteceğiz. Koskocaman tarla yapmayı planlıyoruz. Furkan tarlayı da şuraya yapalım hatta, dur. Karşı adaya yapalım mı? Oraya trenle gidelim. Var ya süper olur ha.
Gidek gidek.
Şu karşı adaya trenle gideceğiz. Oraya tarlayı yapacağız.
Biz bir madende altın falan bulalım.
Of of of, süper olacak abi. Ama duvarları çitle yapmayacağız. Şeyle yapıyoruz, tamam.
Ya hemen şey yapmaya, hemen gitmeyek Ender'e.
Tabi Ender'a daha 25-26. bölümde inşallah gideceğiz. Şimdi abi ben yani 13. bölüme geldim. Hala çürük etle besleniyorum. Şimdi bir tane çapa yapacağız.
Senin pişmişin yok mu?
Pişmişim. Senin verdiğin var da çürük etleri bitirmeye çabalıyorum.
Ben de var. Bir sürü var zaten.
Abi demir bir çapa yapalım şimdi. Çapa ileride çok lazım olacak.
Ben bir ender gözünü atacağım ya.
Niye atıyorsun?
Öylesine atacağım. Şeyde yapmayacağım ya, geri düşüyor bana.
Bakayım nereye gidecek, dur. Lan lan lan.
Şöyle atıyorum.
At bakalım.
Aa, bu tarafta.
Düştü. Çok eğlenceli bir şey. Şu tarafa doğru gideceğiz o zaman.
Bu patlıyor değil mi?
Bir dakika, ben bir işaret koyayım da Furkan. Bu tarafa doğru gideceğiz değil mi? Tamam, ben aldım. Bu tarafa doğru gidiyoruz abi.
Atayım mı?
İşaret koyuyoruz. Neye atacaksın?
Atayım mı bir daha?
Sen mi aldın ender gözünü?
Evet.
Niye aldın?
Ne bileyim, ben aldım. Attım.
Tamam al, bir daha atma. İyi lan, patlamadı bak. Bu tarafa doğru full gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Artık trenle olsun, yürüyerek olsun, her türlü engeli açacağız. Yanımıza bir de yataklarımızı alıp gideceğiz abi. Şöyle bir yükselelim. Burası işaret. Bu taraftan gideceğimizin bir şeysi.
Şöyle bir madene nereden inelim?
Madene gel.
Dur lan, şuradaydı ha. Gel gel gel, buradan ineceğiz madene. Burayı hatırladın mı?
Bakayım. Yo.
Demir lan. <laughs> Maden özledim ha şimdiden. Neyse abi, şimdi buradan aşağı ineceğiz. Sen aşağı doğru kazmaya devam et. Evlat. Şimdi ben şu çapayla bir tane yeri çapalayayım. Patatesimiz orada büyümeye başlasın abi.
Bir yerde mağara var.
Sonra madenler bizi bekler. Hop, patates buradan büyümeye başlasın. Hatta ben bunu büyüteyim de dur. Patatesi büyüttük. Oo, 4 tane oldu. Bu 4'ü de büyümeye başlasın abi. Tamam. 1, 2, 3, 4. Tamam abi, bunlar büyüyecek inşallah.
Oo, mağara.
Mağaram çıktı. Hemen geliyorum. Hemen içinde iskelet çıkar abi. Hazır bizi bekliyordu zaten onlar. Kazmalar bitince çıkalım madenden. Gir abi. Hop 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 hoppa. Hadi oğlum. Hoppa. O mağaraya bak abi.
Demir almayak ya şimdilik.
Demirleri toplamayalım mı?
Bence 15 Allah, 15'e gidelim.
Topla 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 topla.
Lav.
15. 15. kata mı?
Hı.
Zaten işimiz elmas değil mi abi? Şunları bir kapatsak. Ben çok sinir olurum böyle suya. Tabii siz de bilirsiniz arkadaşlar, Hexxit'te falan. Çiçek falan kazınca patlama. <laughs> Aa, buraya sen mi koydun bunları?
Ama
Ha.
iyi öldün ama ha Hexxit'te.
Hexxit'te manyak öldüm abi. Şu birazcık da. Aslında abi XP için ne yapacağım biliyor musun? Kömür toplayacağım. Ya da Warp Lapis gibi bir yer bulacaksın. <laughs>
Kesin bura sınırsız bir yer gelecek. Evet.
Geldi mi?
Şimdi yükseklik kaç? 43 değil mi? Aşağı iniyorum şuradan ben.
Direkt mi iniyorsun?
Hı.
Lavın üstüne düşersen görürüz. Abi zaten yolu işaretledik. Sende işaret var mı daha? Furkan.
Ne?
İşaretlediğin taştan sende daha var mı?
Cehennem taşı mı?
Evet.
Var.
Tamam.
Ha, cami minaresi gibi ha. Furkan, ben dümdüz ineyim, sen öyle yaparak gel. Olur mu?
Dimdirek miyim?
Ben dimdirek ineyim, sen cami minaresi gibi yaparaktan in. İniyorum ben, hadi.
İn.
Dur ben şuradan ineyim. Allah! Lan!
Oha, demir olmuş.
Abi! <coughs> Lan! Öldü. Hayır abi, hayır. Şunu öldür bak. Heh. Abi şuraya işaret koysaydık bir ya. Burada dungeon var abi. Burada kesin dungeon var. Furkan buraya gel. Havuç çıkabilir zombiden. Hadi oğlum havuç çık. Aa, patates çıktı lan. Bir daha patates çıktı. Oğlum hadi havuç. Hadi oğlum. Lan altın çıktı ya.
Altın mı?
İşaret koy Furkan yola. Furkan bak gel yola işaret koy, unutur kalırız. Gel şuradan. Dur dur ben koyayım işaret, dur. Şöyle abi. Şuna da meşale yap. Şöyle. Şöyle. Sen neredesin? Şöyle yaptık işaretimizi. Allah! Abi buradan çıkacağız yukarıya. Dur. Ben de her yere işaret koyuyorum ama neyse. Hadi abi. Yine bayağı bir demirimiz oldu Furkan.
Kaç tane var?
Bende şu an 29 tane demir var. F3. 14, 15. kata indim ben ha.
Ben de indim.
F3. Ben senin yanına geleyim o zaman. Sen yolu biliyorsun değil mi oradan eve gitme yolunu?
Biliyorum.
Oh, iskelet. İskeletor kardeş. Öleceksiniz. Öldü. Ben bir etrafa bakayım da diamond falan varsa. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öldü abi. Tamam. Altın.
Sen eve gidiş yolunu biliyorsun değil mi? Ben senin yanına gelirim şimdi. Şuradaki altınları falan alayım. Bayağı bir bereketli altınlar çıktı ha.
Yeni bir mağara buldum ya.
İşaret koy.
Aa!
Hı. Abi ne madenmiş buraya. Çok bereketli bir maden ha. Abi ben yemek yiyorum yoksa bunun işi sonu hiç güzel değil. Arkadaşlar Euro Truck Simulator inşallah ya yarından sonra ya da ertesi gün gelmeye başlayacak. Şöyle abi aşağıdan. Ana buraya Furkan mı gelmiş bizim? Yo, işaret koymuş oğlum buraya. Ya Furkan ben senin yanına geliyorum ya. Heh. Geldim. Oo demirler varmış ya burada bir sürü. Niye almıyorsun?
Ben demir almam ki.
Oo kızıltaş. Lan şu lanet olsun ekran ya. Gelmiyordu iki videodur. Abi seedler önemli. Eve gidince zaten tarla yapacağız. Size. O da diğer bölümde yaparız herhalde. Sen oradan git Furkan, ben de şuradan ilerleyelim. Eve biliyorsun değil mi sen gitme yeri? Hiç meşale falan koymuyoruz yalnız ha. Ne güzel lan. Şöyle hiçbir poh yok. Şuradan bir kas şuraya. Lan pardon vurdum da. İyi taş kasıyoruz ha. Herhalde ben sanki bu bölümde elmas bulamayız gibime geliyor ya. F5'e bas. Yok F3 ha. 15'te gidiyoruz abi.
Geliyorsun değil mi Furkan? Lan sen oraya nasıl gittin? Rastgele gidiyor mu be sen?
Ben arıyorum valla.
Ara abi. Ben de arıyorum. Buldun mu? Kızıltaş mı buldun?
Kömür.
Abi şurayı bir şöyle. Şöyle dönüp bir gidelim abi biz. Şöyle işaretimizi de şuraya. Aslında o kadar uzaklaşmayız ama yine de yemek yeme sesimi kendim duyuyorum yani. O kadar.
Ah.
Al. O kadar kazıyorum. Demir çıktı sadece. Bravo. Abi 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 aman ha. Çekil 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 çekil. Bizim Ömer'in taktiğiyle.
Hı. Yo, onu ben şeyden öğrendim.
Neydi?
Burak oyundan.
Yo, ben bizim Ömer'den öğrendim. Ömer de Burak oyundan öğrenmiştir.
Hı. Hadi be elmas ya.
Lan düşmüyor. Biz bence bu gidişle elmas hiç bulamayacağız.
Var ya, verimlilik 4 olsun da kazmamız. Elmas bulduk mu 3'ü 4'lü veriyor.
Evet. Abi. Dakika 14. Biz bu videonun sonuna kadar hep maden kazacağız. Sen hep buluyorsun ha kömür falan.
En azından TP.
Kaç XP var sende?
17.
Al abi, kazmamız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi eve doğru gidelim. Gel Furkan, eve gidelim hadi. Gel abim. Şöyle süper hızlı bir teknikle gidiyoruz. Aa, demir. Neyse bu kadar demir. Oha oha oha. Öldür öldür.
Enderman falan var lan.
Öldür Enderman'i. Abi Enderman'i öldürdüm. Ender Pearl çıktı.
Gördüm gördüm gördüm.
Var ya biz çok bereketli yerlere geldik ha.
Lan.
Abi Ender incisi.
Altın kask düştü.
Normal zombiden.
He.
Eve nereden gidiliyor şimdi?
Gel.
Dur biftek yiyeyim hemen. TP. Ha, işaretlediğimiz yerden. Ben nasıl çıkacağım?
TP at.
Gel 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 buradan gel.
Dur dur bekle dur.
Çık abi. Lan. Ha. Düştün mü geri? Neyse dur, sen bana TP at, çekil.
<laughs>
Tamam gel. Çıkıyoruz abi, çıkıyoruz. Senin space'e basma seslerin falan hep duyuluyor ha. Buraya da bir işaret koyalım.
Oha.
Öldür abi öldür. Bunların alayını öldüreceğim. Bir tane patates karımız var abi.
Boş ver. Ah şu skeletonu bir skeleton yaptık. O da tamam. Şura boş ver demiri. Abi eve geldik sayılır. Buradan değil abi, amanı. Şu işaretlediğimiz yerden. Ya az önce elimi kaşıyorum diye elimi çizdim. Abi eve nereden gideceğiz? Kaldık burada. Sende kazma var mı? Yukarı doğru kazsan. Hadi evlat. Ben sana TP atarım. Allah, sudan çıkıyorum ben, dur. Evlat akşam olmuş. Ben dışarıya çıktım. Akşam olmamış lan. Vay anasını. Neyse. Al abi evi buldum ben. Bana TP atabilirsin.
Ben evdeyim zaten.
Heh. Nedir vartlar bir hasat yapayım abi ben. Hepsi full büyümüş. Sen de şeyleri mi kesiyorsun? Kamışları.
Hı.
Var ya bu nedir? Kalesinin önünden doğduğumuz çok güzel oldu. Şimdi şunu da aldık abi. Ek abi, ek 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 oğlum. Tamam. Burası bize yeter abi, bayağı bir büyük tarla yeri. Dur lan. Heh.
Ben kılıç büyüleyeceğim mi? O adam bir daha chest yaptı. Bu kadar yeter mi ya bu bölümde? Furkan şeker kamışı var mı? Ektin mi oraya?
Var var, sen şunları. Dur.
Dur dur dur, büyümüş bir iki tane daha, onları da alayım. Al abi. Hadi evlat. Hah. Abi bu evlat benim dilime nereden takıldı bugün ya? Şeyden takıldı galiba ya. Turgut abi videolarını izleye izleye olmuş olabilir. Neyse boş verin. Hadi. Şimdi ver abi sen bana.
Ben de yaparım ya.
Sen sendekilerle yap o zaman. Lan bu ne kadar chest oldu. Heh. Deri yok mu deri? Deri yok.
Deri var bende.
Abi deri vereceksin bana. Hemen bana deri vereceksin dedim. Neyse şaka yaptım hadi. Ver abi. Ha deri vermiş dur. Hop hop. Oo dur. Şimdi faka bastık ha. Hop. Hoppa. Hop. Şeker kamışı var mı sende şu an?
Yok.
İki tane falan hiç mi yok? O zaman şu kamışı da ekeceğiz. Bir tane daha kitabımızı elde ettik. Abicim şimdi kitabı ekiyoruz.
Ben kitaplık yaptım bir tane daha.
Tamam, bir tane daha kitaplığımız oldu. Sende şimdi kitap var mı hiç?
Kitap.
Kitap sende hiç yok değil mi şu an?
Bende bir tane kitap var.
Bende de bir tane kitap var. He. Abi şimdi ben bir... Ha dur, bendeki şu Ender Pearl'ü bir
Aynı.
çevirelim de. Sendeki Ender gözü duruyor mu gözü?
Chest'te o chest'te. O güvenli bak.
Tamam ben de bir dur lan şuradan Blaze tozunu al da. Zaten Blaze bol değil mi? Bunu şöyle koysak da oluyor, şöyle koysak. Abi nasıl koyarsak koyarsak oluyor ya.
Evin camı tamamlayayım ben de.
Aşağıdaki cama mı?
He.
Tamamla. Nerede şimdi Ender gözü? Ha. Koyduk abi. Ender gözümüz iki tane oldu. Altınlar pişmeye başlasın abi. Dur lan demir.
Altı.
En son demir pişmiş zaten. Ocak yap abi. Bayağı bir ocak yap. Ha. Ocak yaptık. 24 dakika, 25. dakikada video bitiyor.
Heh. Gel abi, 3 tane daha ocağımız. Şöyle güzelce yerleştirdik.
Ya iksir yapımına geçsek bari biraz.
İksir var zaten. Abi o kadar karman çurman yerleşmişik ki.
<laughs>
Sen mi çıkardın o sesi?
Yok.
Kim çıkardı o zaman oğlum? Yoksa gizli bir yaratık falan mı var?
Aha.
Minecraft'a yeni eklenmiş böyle. Neyse, şakanın yeri değil şimdi. Çekilsene Furkan oradan.
Pusula nereden geldi lan?
Pusula mı?
<laughs> Pusula var valla.
Pusula doğduğumuz yeri göstermiyor ki. Şeyi gösteriyor. Ta bizim ilk doğduğumuz yeri gösteriyor. Yatakları göstermiyor. Şimdi şuralara abi demiri parça parça paylaştıracağız. Hop. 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 Şurada da altınlar pişsin.
Ne yapak? He?
Videoyu bitirek. Yeter bu bölüm.
Bir daha çekek ya.
Bir bölüm daha çekelim mi bugün?
Bilmiyorum ki.
Bugünlük yeter bu kadar ya.
Saat kaç?
Saat 7 olmak üzere. Birazdan babam gelir zaten. Neyse.
Bir bölüm daha çekek o zaman ya.
Bir bölüm çekmeyek ya. Bölünür falan video şimdi.
Tamam, çekmeyek.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolara like atmayı unutmayınız. Like atarsanız videolar yani günde belki 3 videoya kadar da arttırabilirim yani like eğer çok gelirse. Zaten abone yok ki oğlum, ben kime diyorum lan? 22 kişi bir abone var. Onlar da videoyu izliyor mu izlemiyor mu belli değil. Neyse. Siz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olmayanlar için diyorum. Videolara like atmayı unutmayınız. Ben yine klasik sözlerimi diyeyim de. Hoşça kalın arkadaşlar. Bunlarımız pişiyor zaten.
Lan.
Hoşça kalın.